Halime bak. Bu hale gelmemeliydi.
Samsun'da meydana gelen selin yeni görüntüleri ortaya çıktı.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Çok kötü olmuş dükkanımız. Ay o kadar mal gitti. Şuraya bak.
Samsun'da 3 Eylül Pazar sabahı etkili olan kuvvetli sağanak sele yol açtı. Cadde ve sokaklar dereye döndü. 5 milyon lira zararın meydana geldiği alışveriş merkezinin su basma anı ise güvenlik kamerasına yansıdı.
Geldik, dehşeti yaşadık. Samsun'da bütün esnaf perişan. Mağazamız gördüğünüz gibi. Her yer her yerde. Diyecek kelime bulamıyorum, yok.
Azgın sel suları İlkadım ilçesi Bağdat Caddesi'nde iş yerlerine büyük zarar verdi. Otoparkı basan sel suyundan iş yerlerinde duvarları patladı. Bir cep telefoncu dükkanından sel sularına kapılan telefonlar cep telefonu ile görüntülendi.
Bu hale gelmemeliydi. Kötü olmuş dükkanımız.
Her şey gitti, dükkan. Ekmek teknemizdi. Sonuçta bizim olmasa da biz de buradan ekmek yiyorduk. Her şey battı.